14 Ocak 2016 İzmir At Yarışları programı ile ilgili olarak Emekli Tahminci karşınızdayım arkadaşlar. Şansınızın bol, kazancınızın bol olması dileğiyle. Altının birinci ayağına geçtiğimizde öncelikle 5, 2, 4 veriyorum. Sürpriz arayanlar 1, 3, 6 ve 8 numaraları değerlendirmeye alabilirler. İkinci ayakta 5, 8, 1, 2, 4 öncelik. Daha sonra 7 ve 2 numaralar sürpriz arkadaşlar. Üçüncü ayakta 1, 4, 3 öncelik. Rakip arayanlar 2 ve 5 numaraları değerlendirebilir arkadaşlar. Dördüncü ayakta 3 numara tek olabilir. Rakip yazmak isteyenler 2 ve 1 numaraları değerlendirebilirler. Beşinci ayakta 3, 4, 6 öncelik. Rakip arayanlar 7 numarayı değerlendirebilir arkadaşlar. Son ayakta ise 8, 5, 13, 2 öncelik. 4, 6, 1 daha sonra sürpriz olarak da 12 numarayı değerlendirmesi arkadaşlar. Şansınızın bol, kazancınızın bol olması dileğiyle. Öncelikle videomu izlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Yorum atmayı unutmayın. Bunlar bir tahmindir. Sizler de kendi tutmuş olduğunuz tahminleri yollarsanız memnun olurum.